Gel.
Tamamlayabilsem.
Ya biliyorum, biliyorum ben çekingen bir adamım. Bu genetiğimde kodlanmış. Ben yapamam ki yani. Olmuyor yani. De Emerald, Emerald köpeği olarak buradayım full. Ama bir tane Emerald aldığımı gördünüz mü chat? Çünkü aklım başka yerlerde. Bu adamlar full almış. Adamlar obsidian bile döşemiş bu arada. Ben sadece...
Abi adamlar obsidyen döşemiş. Ben cam yap, yapacak, cam yapacak demir bulamıyorum şu an.
İşte bak bu turu alamadık ya. Çok net bir şekilde.
Hop geldi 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 geldi. Ya abi ne kadar hızlı kırdı ya burayı.
Geldi yatak yok oldu bile zaten.
Abi su koyamadık ki.
Bilmiyorum ya. Bir tane tur şey yapalım. Bu son turumuz olsun. Bundan çıkalım. Direkt lobby atlayın abi. Yeri aşağı atlayın.
Ne?
Lobby.
Ya kazan bilmiyorum. Bana hiç güzel gelmedi.
İyi tamam, yeni maç.
En, en baştan. Tatlı bir tane.
Tamam, bana bir davet atın abi.
Evet, utangaçlık videosu var değil mi benim bir tane? Böyle şey var. Ee, arkadaşlar utanmakla beraber hayattaki birçok şeyi ka- kaçırıyorsunuz. Bu yüzden utanmayın. Hani böyle istediğinizi yapın gibi bir videom var. Ama orada bir özgüven var. Sonra bir daha yok. Utangaçlık genetiğimde var böyle. Olmuyor. Ama çok güzel bir vlog. Ben o vlogu çok severek yapmıştım. O zamandan beri bir kere tatile gitmiştik Bodrum'a. O zamandan. Dördüncü arıyor muyuz? Abi senle yayından sonra şey yaparız. Geçen de dedim, ondan sonra başka olaylar oldu, kaldı o. Ama sözüm söz. Ben o zaman lobiye giriyorum tekrardan. Üç kişilik. Geldiniz değil mi? Geldiniz. Güzel.
Hı hı.
Yes.
Abi bak, utangaçlık şöyle bir şey. bin beş yüz kişinin önünde yayın yapmak ayrı bir durum. Hani bin beş yüz kişi tamam size yayın yapıyorum. Ona alışmak var. Ama hani değer verdiğiniz insanlar farklı. Hani utangaçlık o faktörlere göre değişiyor. Hani aslında ben burada arkadaşlarımla kamera karşı oynuyorum ve siz de yazınca böyle sizi görmediğim için çekile, çekingenlik şeyi de olmuyor böyle. Ama tanıdığım bir sima önceden e, biliyorum, neye benzediğini biliyorum, ne yaptığını biliyorum, düşüncelerini biliyorum. O yüzden bir şekilde e, gelince Ahmet abi gerilebilirim. Normal bir şey bu.
Abi şu Zaferli olanı sanki geçen günden de hatırlıyorum gibi geldi.
Cidden çok farklı bir şey. Zafer LOL mü? Abi evet, Zade ile bizi harcamıştı direkt.
Abi sanki geçen günden hatırlıyorum bunu. Evet. <laughs>
Adam God Bridge yapıp yani on yaşında bütün hayatı bu böyle on senesini kasmış. Sadece Bedwars. Adam cidden God Bridge yaparak koştu bize. Ben ondan sonra dedim bittik zaten.
Günlüğümüze yazdık sonra, değil mi? Ağlaya ağlaya.
Abi kralsın yazdı şimdi de.
Abi kralsın.
<laughs>
Teşekkür ederim Zafer LOL.
Öldürme o zaman.
Öldürmedi ama bak bir yerde acıdı bana. Sonra ben dedim ki Zafer banlanacağız biz bu gidişte. Ben banlanmak istemiyorum, dalalım. Öyle gitti.
Başımız belaya girecek.
Tamam. Sen yol yap abi. Sen endstone'ları aldın. Bundan sonraki tüm demirleri permanent set için almayı planlıyorum. En azından böyle düşünüyorum.
Abi e, biraz daha lazım şey demir şey için.
Bağışta bir şeyler gönderme devam edecek mi? Abi konsept aynı kaldığı sürece, hani üzerine bir şey eklemediğimiz sürece biraz saçma olacak. Ve hani sanki böyle gold digger'mış gibi falan olacak. O yüzden üzerine bir şey katmadan yapmak istemiyorum.
Abi biraz daha endstone lazım.
Hani zevkli de olmaz. Hani yok arkadaşlar param bitti ben para istiyorum mantığına döner sadece. Çünkü takipçilerden de mesela çok fazla overpowered şeyler geliyordu. Onları düzenlememiz lazım. E, belli bir yüzdesi var. Yüzde bire çekip bazı şeyleri yani boşluk koyamıyoruz galiba. Yüzde doksan dokuz boşluk koyup yüzde bir başka bir şey koysak bize ne getirecek? Yani kodun bir kısmında hani e, yapan kişilerin ayırdığı bir durum var bize göre. Ondan yapamıyoruz tam. Tamam gel abi şunları da al.
Abi
Kendi permanent set diz ya da bizim permanent setimiz
Emerald getirdim size.
e,
için biriktir.
abi endstone <laughs> hala lazım bu arada.
Koyuyorum buraya.
Abi sen çok bol koyuyorsun.
Yani o
O kadar şey yapma.
çok bol koymuyorum. Bütün yatağı kaplıyorum işte. Sonra üstüne bir de c- cam koyuyor kurbi. Cam için ayrı demir lazım.
Tamam abi. Hadi. Güzel. Abi bu arada zorluyorlar.
Nice.
Golden Apple lazım bize.
Ben de geldim, gel iki kişi de alalım.
Dur dur ben bir sana bir bana Golden Apple alacağım.
Arkada bir daha var, gel buna.
Öyle de alacağım. Yoksa almayacak. İşte. Bu arada yeşilin teki geliyor abi. Gar gar. Pushla abi. Benim canım az.
Efendim.
Etkili olmayacak çünkü. Bir tane sizin için bırakıyorum Golden Apple.
Abi şunu chest'e atayım dur. Bak bak.
Yeşil geliyor abi.
Gelsin abi. Zafer LOL bu arada gelene.
Abi Zafer! Zafer git abi! Çık hayatımızdan ya. Adam
Abi Zafer deli gibi oynuyor orada ya.
ben de dedim iyi koyuyor da hani Zafer'i unuttum ben tamamen. Manyak.
<laughs> Ayıp.
Delirmiş.
Abi <laughs> ben cidden on yaşındaki bu on yaş team'in tarumar ettiği bir insan olmak istemiyorum ki.
Üzücü.
Nereden biliyorum? Belki otuz yaşında bir adam.
Evet.
Zafer LOL.
<laughs>
Yani olamaz mı yani? <laughs> Sen şimdi Zafer'le ne demeye
Ya olabilir.
Ya sen insanları niye ismine göre yargılıyorsun?
çalışıyorsun?
Özür dilerim. Benim de Doğukan Anal mesela değil mi yani?
Belki otuz yaşında böyle...
Ama bu beni analcı yapmıyor arkadaşlar.
Yani.
İsmim böyle. Yapabileceğim bir şey yok. Öyle konulmuş.
O da doğru.
Şimdi... Abi bizim hala permanent setimiz yok bu arada. Ben neden bunları saçma salak şeyler harcıyorum ki?
O lan! <gasps> Adam varmış burada. Hayda.
Dur abi geliyorum.
Peşimde.
Zafer abim gelmiş bu arada. Zafer abim üstte. Zafer abim üstte. Zafer abi ne deniyorsun sen?
Tamam tamam.
Garip hareketler yapıyor.
Sarı geliyor bir tane.
Evet, sarı da geliyor. Bak Zafer abim sarıdan istifade zıplayacak üzerimize.
Tamam ya sarı. Ya.
Evet.
Zafer'e ben dalıyorum. Zafer yürü git ya.
<laughs>
<laughs> Zafer siktir lan. Hoş.
O kadar da şey olmadı. Peki Rescus. Rescus ne yapıyorsun? Ayıp ama Rescus. Bizim mekana geliyorsun misafirperverlik. Burada bir şey dalmıyor sana. Git abi. Abi düz gelsin ya. Bir düz gelsin. Düşürürdük ya. Yandan ittirirdik azıcık.
Yok sıçtım ağzına. <laughs>
Güzeldi. İntihar görevi. Bu arada Emerald'ları yine çok alamadık.
Olsun yine de öldü.
Deli gibi alıyorlar. Abi... Abi bu nasıl oyun ya? Zafer arkada belirip beni boşluğa atmak. Ben düşeceğim. Havada beni sektiriyor. Voleybol falan oynuyorlar sanırım benle. O denli. Ben hiçbir şey yapamadım. Yok abi ben bu, bu yayın bir şeylik var bende. Bir heyecandır üzerine. Bir olaydır. Oynayamıyorum. Beceremiyorum da. Zaten şey olacak. Ben salacağım. Bu far görmüş tavşan.
Salma ya, iyiydi.
Salmayacak mıyım? Tamam salmayayım o zaman sen diyorsan.
Ama güzel gidiyor ya. Eğleniyoruz.
Ben kendimi sorguluyorum.
Abi bir şey diyeceğim. Bu suyu nasıl kapatmayı düşünüyoruz ki? Su gelecek buraya akacak. Buraya blok koyulmuyor.
Ee, boş ver. Kapama o zaman.
Su koymayayım mı?
Yok yok su koy ama kapama. Bilmiyorum.
Peki.
Nasıl yapacağız? Arada kalıyor. Adamlar acaba Golden Apple yiyip duruyor mu? Ben ne yapıyorum sürekli al göt götür şey yap. Abi setim yok çünkü Gar sürekli bir şey harcıyor. Ben Gar'ın geliştirmesini bekliyorum.
Abi
Tamam son bir demir daha olunca güzel.
camı aldım.
Emerald setimiz olsa Emerald'dan set alsak tatlı olacak. Hala yok.
<laughs> Emerald set ne lan?
Tamam. Zafer yine geldi bu arada sanki.
Emerald Armor.
Abi bir şey soracağım. Lake Kevin ikinin hikayesini çözdüm mü? Abi hikayesini çözmenin imkanı yok şu an. Çünkü adamlar sadece bir tane episode yayınladı. Dört episode yayınlayacaklar. Adam da yaklaşık bunu iki senede falan yapıyor genelde bu tarz şeyleri. Abi bu arada <laughs> neden bunlar takım olarak dolaşıyor? Poyraz biz takım olarak dolaşmadığımız için alamıyoruz fark ettiysen.
Tamam geliyorum.
Adamlar sadece takım dolaşıyor. Bu arada zorluyor.
Oo abi ne oluyor orada? Ne oluyor orada?
Zorluyorlar bizi. Abi adam kırıyor. Adam kırıyor. Tamam güzel.
Geldim geldim geldim.
Gar yaparsın. Ben şu rescue'ya bir kamikaze <laughs> ya, ya, ya.
Abi iki taraftan da geliyorlar. İki taraftan da geliyorlar.
Uf, o kadar saçma oynuyorum ki böyle bir gerginlikten. Adam zıp koşar ben yandan vururum diye düşündüm.
Öldürdüm birini.
Adam durdu o an.
Zafer geldi.
Zafer sal Zafer.
Ya Zafer yürü git artık ya, çık hayatımızdan.
Çok güzel counterladı. Zafer, Zafer kırma, kırma.
Kaçıyor.
Kamu malına zarar. Zafer gider misin? Teşekkür ederim Zafer. <laughs> Şey gibi Örümcek Adam ikide Doktor Octavius'la çatıdan düşüyorlar. Bu arada yine bir Örümcek Adam örneği. Hep Örümcek Adam'dan veriyorum.
<laughs> Harbiden ya.
O arada dövüşmeye devam ediyorlar ya. Bir an öyle olacak sandım Zafer Lol abimle.
Abi suyu kapamayı başardım bir şekilde. Mutluyum.
Tamam güzel.
Abi ölmeyeyim ya.
Bir de blok alsak.
Uf, öldüm ya.
Ha tamam bak. Ee, gel abi beraber gideceğiz bundan sonra. Adamların da setleri falan ne, o kadar iyi değil. Emerald'ları koruyacağız. Ee, başından beri team play yapmadık. Sıkıntı o. Sarılar geliyor.
Ya benim upgrade yapmam lazım. Ben onun için
Abi işte diamond getirmemiz lazım.
Zafer LOL geliyor abi. Elinde T N T falan var ya.
geldim.
Base'e gidiyor.
Abi su- suyu kapatmadan T N T bir işe yaramaz,
Ne taraftan? Ha, gördüm.
Tamam üstte üstte.
getirsin. Geliyor Zaferler yukarıdan da.
Bizim onlara doğru bir köprü yapmamız.
Abi sarılar da saklanıyor. Yine takım olarak geldiler. Abi yeter, ben bunu keseceğim. Arkadan öbürü de alacak bu arada. Biz yayında böyle şey oluyor. Hardcore makro açanlar falan onlara denk geliyoruz. Adam havada sektiriyor benim. Hiç zevk almadım. Üstten geldiği için suyu kapatması daha kolay. Ya, yo.
İşte evet, o yüzden yukarıda bekliyorum ben.
Abi yünleri kıracak. Abi yünleri kırsana ya. Üstten kapatamayacak çünkü. Hani böyle aşağı gidip blok koyamadığı şekilde alamayacak. Biz daha avantajlıyız.
Burada burada geliyor, sarı da geliyor.
Geldi.
Gel gidiyor.
Ha gitsinler.
Shift tam basıyor.
Abi sarılar çok garip oynuyor. Sneak atıp da oynayacaklarını falan sanıyorlar. Her türlü gözüküyorlar ama. Bak son anda dönüp beni düşürmen var değil mi?
Bu arada şu s- sarının skinini ben nedense Barış abinin yayından hatırlıyorum.
Üf. Yok abi ya.
yedi tane diamond getiriyorum.
Aynı vurmuyoruz adamla cidden.
Geldim.
Burada burada sarı burada.
Abi daha ne kadar vurdun ya bu adama?
Abi o adam
Adam zaten zevk alıyor sadece burada bizi tokatladığı için. Güzel. Güzel, yedi tane elması varmış en azından. Upgrade edebiliriz bir şeylerimizi. Biz hiç elmas da alamadık.
Evet, o elmaslar benim de.
Elmas da alamadık.
O elmaslar benimdi işte.
Tamam, geri veriyorum abi.
<laughs> niye koymadın chest'e? Getirsene abi onları ya.
Öldürdü. Ya Zafer gel.
Hiçbir şey yok ki.
<laughs> Aşağı düştü.
Bak Poyraz bak, son bir şekilde kafanı toparla, tamam, sakinleş.
Tamam tamam tamam.
Buradan bak kılıcı da atıyorum sana. Al bunu.
Tamam. Yalnız benim cidden upgrade yapmam lazım ya.
Başlıyoruz abi.
Çok kötü.
Tamam, upgrade herkes yapıyor zaten.
Pro- prote- protection bastım ben.
Geldi.
Herkese basılıyor. Protection basıyor.
Öldürdüm onu.
Gar bütün her şeyi halledecek. Tek yapman gereken
Tamam, ben bir Iron
Abi bir tek
free
Armor alacağım.
bir tek arada bir diamond getirmeniz gerekiyor.
your mind. Sakinleş bak. Dünkü oynayışlarımızı hatırla, tamam.
Diamond yok.
Dün oyn- seninle oynamadık gerçi.
Tamam. Yo, senle oynadık.
Yo doğru, evet, o başka oyundu. But free your mind diyorum bir de.
dört beş maç üst üste aldık ya.
Evet. Dün cidden girdiğimiz her maçı alıyorduk. Neyse tatlı. T sıfır. Hiçbir şey dememişsin.
Abi Z- Zafer geliyor tekrar.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Zafer yine mi geliyor? Ya Zafer sal ya.
Ya Zafer ghostladığı için salmıyor ki. Başkasına gidecek. Gitmiyor adam. Ha bu da Giray da öyle. Adam hayatını beni öldürmeye adamış falan hani. Giray tamam. En iyi sensin Giray. Abi nasıl şey?
Poyraz gidip diamond alman lazım birazcık.
Yemin ediyorum makro.
Almam lazım da Zafer orada.
İşte
Abi zevk vermiyor ki. Giray da makro açıyor. Zafer abim de makro açıyor. Ben şimdi canlı yayında makro dizsem sıkıntı olur mu?
Oha!
Banlanır mıyım Hypixel'den?
Zafer elmas sattı. Zafer elmas sattı.
Ya
olur olur.
<laughs>
ama bu da ghostlanınca güzel olmuyor ki. Ben cidden bundan zevk almadım bu durumdan.
O da doğru.
Zafer Lol abi git artık. Git hayatımdan, tamam mı? Git. İki coin bak.
Heal pull bastım bir tane.
Adamın öbür eşyaları da gelmiyor bize. Çünkü dediği taktikleri yapıyorlar galiba. Düşerken eşyaları etrafa atıyorlar falan.
Evet evet. Abi yine yukarıda kim bu?
Ya disguise yok. YouTuber şeyi yok bende. O yüzden sıkıntı.
Aa, abi geldi, sarı geldi.
Adam yayınla aynı zamanda giriyor.
Elmas seti ver.
Mis.
Abi elmas seti ver.
Ya biz boşuna oynuyoruz ya.
Bizim base'de.
Cidden boşuna oynuyoruz adamlarla. Az önceki şeylerden sonra.
Abi bir şey diyeceğim.
Ya benim benimki mouse değil herhalde.
Yeşillerin yatağı da yok.
Benimki basmıyor. Hayvan herif. What?
<laughs> Abi belki onlar mouse yağlıyordur.
Peki. Evet. Bazı Bedwars'çular güzelce mouse'u yağlıyormuş arkadaşlar. Üzerine ellerini titreterek basıyorlarmış, daha iyi oluyormuş. Dedikleri şey buydu.
Güzelce masajını yapıyorlar. Güzel böyle inekleri e, Japonya'da mıydı? İyice böyle ovup, yağlandırıp, masaj yapıp onların mutlu olması için ellerinden gel geldiği her şeyi yapıyorlar ya.
Masaj yapıyorlar.
Bunlar da mouse'larına güzel davranıyorlar.
Düşürdüm birini.
Sonra çok iyi oynuyorlar Bedwars'ta. Adam bana diyor ki abi mouse'unu yağlayarak daha iyi oynayabilirsin bu oyunu. Abi ben mouse'um yağlanmasın diye yemekten sonra e, normal elimi yıkadıktan sonra e, ikinciyi de yıkıyorum. Böyle ekstra bir şey olmasın. Çünkü yağ zor geçiyor. Adam yağla diyor. Teşekkürler.
Nasıl bir şey lan?
Ya bilmiyorum.
Yalasan çok kötü olur.
Abi işte taktik oymuş. Biz bu zamana kadar hep elimizi yıkadık. Demek yıkamamak gerekiyormuş.
Yani pasaklı insan olunca.
İşte.
Bu arada yedi emerald'ımız var. Neden seti hiç upgrade demedik? Tamam. Bu sefer ben de ya yapacağım.
Abi diamond getirmem lazım.
Belki Zafer Lol abi mouse'u yağladığı için bu kadar iyi oynuyor olabilir.
Diamond kıtlığı çekiyoruz bayağı.
Biz mouse'u yağlamadık.
Olabilir.
Bu arada dört tane emerald var burada direkt. Şuradan da alırsam e, toparlıyoruz oyunu.
Poyraz getirdin mi diamond? Oo.
Abi çok güzel. sekiz tane emerald. Siz de bir tane permanent zırh çekin. Ondan sonra mis gibi. Devamı gelecek. Kötü başladık. İyi bitirebiliriz. Hiç, hiç inanmıyorum ama inanmak istediğim şey bu.
Sharpness'ı da açtım, Protection'ı da açtım az önce.
<clears throat> Çok iyi abi.
Poyraz.
Heal Pool da açtım.
Hı.
Al abi şunları. Permanent zırh.
Yolla.
Hatta iki tane artacak, tamam mı? Onları bana at.
İyi de permanent zırh şey değil mi?
Tam Diamond Permanent.
Altına...
Hayır, Diamond Permanent al.
Ha.
Emerald da sende kalacak full.
Okey. Aldım. Çok iyi.
Tamam.
Attım şeye. Chest'e.
Tamam. Bundan sonra bak ölmeyelim.
Kalanları.
Çünkü bütün modum gidecek böyle. Elmas kılıç da aldık.
Abi iki tane alarm aldım bu arada.
Hatta şunu da yapayım Poyraz. İki tane sana, iki tane bana. Al şunları.
Tamam, çok güzel.
Tamam, buradan yardıralım.
Abi diamond getirmeyi unutmayın lütfen.
Yok abi, adamların direkt base'ine falan gideceğiz. Kim gitmiş mesela? Yeşiller tamamen gitmiş Zafer Lol abim. Onların base'ine gidelim. Onların loot'unu alalım. Orada kasılalım. Orada kazma kürek yaparız.
Hop.
Ay, ne yapıyorsun Rescue ya? Rescue'nun tek amacı garip tak teknikler, adam pusuyor, bekliyor.
Gel gel gel. Alırız onu gel.
Tamam, öbür taraftan dolanıyorum adam için. Gel abi.
Duran taktiği.
Tamam.
Geldim ben de.
Nasıl geldin? Adam dodge'ladı.
Buraya gelmeyecek herhalde. Geldi. Easy, tamam.
Aa, kaç kaç kaç.
Tam kolaydı. Aa, bunlar da gitmiş. Bunların yatağı da gitmiş. Tam kırmızılar gidiyor oraya.
Oo, çok iyi.
Ama yok yok. Kırmızılar onları alacak.
Şimdi biz kime dalalım?
Abi biz adamların base'indeki erzağı alalım.
Abi ben haste de bastım size bu arada.
Tamam.
Oo.
İşte bak burada kazma alacağız. Ee, sonra dört emerald'ım var bak. Dünyanın en iyi taktiği. Al abi bak. Şuradan. Şunu al. İç. İç şu an içme, şu an içme.
Ne alayım?
Invisibility ikimize de. Hani biri biri beni
Abi şu an kırmızıları görüyorsunuz değil mi siz?
Hayır.
görecek, tamam mı bak. Trapleri varsa adamlar şey yapacak. Oha, trapimize geldi, bir arı var. Orada sana bakacak. Ben de öbür yerden kazacağım daha sonrasında. Adamlar algılamayacak bile nereden geldiğimizi falan. Acayip olacak.
Abi umarım yayını izlemiyordur çünkü artık bile <laughs> yayını izliyorsa.
Ya o kadar ghostluyorsa da ağzını sıçayım. Adamlar Angle Craft falan yani. Türk ismi T R yok sonunda.
Abi Türk ismi ise sonunda T R Pro X X falan vardır zaten.
Yani T R X X olmadığı sürece Zafer LOL ya da. Gerçi Zafer çok garip şimdi.
Ya ok alsak işimize yarar değil mi?
Aa, çok yaramaz sanki. Belki bir patlatmamız olabilir. Yılan palyaço. Ay konuşamadım. Hoş geldin abi. Prime bana kullandığın için teşekkür ederim. Aa, süt de önemli. Tamam, süt. Süt nereden alınıyordu abi? dört gold. Ee, tamam adamların gold'unu alayım. Belli bir süre e, şey yapacağız. Bu sütü içtiğimizde triggerlanmıyor. otuz saniye triggerlanmıyor.
Hmm.
Tatlı.
Abi protection da arttırdım bu arada.
Dur ben de alıyorum o zaman.
Bir dakika. Şey kazma kürek falan aldın mı bir şeyler? Bu arada bize de aynısını yapabilirler. Ona da dikkat et Gar. Şu an her şey sende.
Aynen.
Tamam tamam şu an kimse gözükmüyor vallahi.
Sütü nereden alıyoruz ya?
Tamam. Ee, T N T'nin olduğu yerden.
Abi şu an kırmızı şeyde, e, iki kırmızı da burada.
İki kırmızı da orada.
Diamond'dalar. Diamond'dalar ama gidiyorlar, kendi base'lerine gidiyorlar.
Tamam tamam. Gel, bu fırsatımız bu fırsat yani yapmamız lazım.
Dur dur sütü de alıyorum.
Abi biraz hızlı gelseniz iyi olur çünkü adamların base bizim dibimizde.
Hop geldim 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 geldim.
Bir dakika bir dakika. Öyle değil. Biz adamların yanına gideceğiz. Base'lerine gitmeye çalışıyoruz şu an.
<laughs> Tam işte oraya çabuk gelin değil mi? Adamlar orada çünkü hareketlenmeler falan olmaya başladı.
Direkt Diamond'ın üzerinde mi?
Ee, Diamond'ın oradalardı az önce, şimdi şeydeler, base'indeler. Ama k- hareket edip duruyorlar içeride, gelecekler muhtemelen.
Abi ben bir gerildim ama ya.
Neredesin sen? He.
Abi ben içiyorum. Abi lütfen gözükmeyeyim ya.
Ben de
Çok planı bok gibi yaptığımı düşünüyorum.
on sekiz saniyem var.
Armor çıkarman gerekmiyor mu oğlum gözükmemek için?
Armor gözükmüyor.
Tam gördüler abi, gördüler. Gel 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 Poyraz, gel gel gel. Gel gel.
Geldim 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 geldim.
Sen arkadan kaz, hatta olmadı.
Aa, aa, bir tanesi şeyde, bir tanesi kule gibi şeyler dikmişler ya. Kulenin tepesinde bir tanesi oku var. Uğur topçusu gibi sıkıyor oradan.
Kas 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 kas.
Çok güzel, yatağı patladı, çok güzel.
Nerede? Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Tamam ben dalıyorum abi.
Y- yuk- yukarıda biri, yukarıdakini unutmayın.
Geldim. Çıkıyor biri.
Kalenin
Tamam, onu da
Çok
üstünde biri.
aldık.
güzel çok güzel çok güzel. Diğeri nerede burada?
Ya o ağlasın ya.
Aa nerede?
O, abi günlüğüne yazması için fırsat ver. Biz burada onun son şeyleri de yapalım.
<laughs> Gapple'da yiyorum abi.
Yemeğimizi de yiyelim. Aynen.
Çıkıyorum onun yanına.
Dur abi, yazsaydı o kadar hızlı yazamaz bence.
Abi orada bir şeyler olmaz.
Kendini patlattı o, ne yaptı?
Vay, heyecanlandı o, heyecanlandı.
B- Ben attım, ben attım onu.
Yapıyor bir şeyler.
Yok yok, ben attım onu.
Altını kırıyorum.
Tamam güzel. O kadar umutsuzduk ama oldu ya.
Oh yeah. Çok güzeldi.
Cidden bu süt tekniği overpowered bir şey. Yok, zıplama iksiri yok. Ben bir zıplarım boşluğa düşerim.
Bayağı güzeldi.
Ben kendime güvenmiyorum. Hani o <laughs> büyük güç büyük sorumluluk ister. O yok. Güzel zıplayamıyorum ben.
Güzeldi güzel.
Tamam chat. Ee, en azından böyle zirvede bırakalım. Bugünlük bir heyecan kırıntılarıyla böyle olmadı. Bir şey yapamadım. Ee, olsun da. Güzeldi, yine tatlıydı. O şey vardı, o sneak şey, o klibi izleyelim mi? Klip var mı şu an? Sinirli Civciv özelden atmıştı galiba. Ee, Sinirli Civciv atmamış galiba. Yok. Göremiyorum şu an. Ha, tamam atmış atmış. Abi şimdi izleyelim.
Evet.
Bu güzeldi.
Abi ben yavaştan obsidian denemeye başlayayım o zaman. Dört tane obsidian'ım var ama birazcık daha lazım.
Bir dakika. Kamera nerede? Çek şunu.
Getirmem lazım yani. Kırmayayım şimdiden şeyi. Çünkü almayabilmek için kırmam gerekecek.
Aa, bu çok iyiydi ya. O kadar iyiydi ki.
Yetmeyecek obsidian'lar. Kırmayayım o yüzden bekle.
Adamlara bak, trap falan koymamışlar. Sakin sakin gidiyorum. Hayır bir de hani ben hardcore P V böyle Bedwars oynayan biri değilim yani. Bu benim için mükemmel bir şey. Şu an böyle god tier bir şey yaptığımı falan düşünüyorum. Belki adamlar her gün bunu yapıyor. Sakin sakin. Yeah boy! Çok iyiydi. Özür dilerim chat. Bunun için çok özür dilerim. Kulağınız gitti ama. Yeah boy!
<laughs> Bayağı iyi lan.
Böyle. <laughs> Ya ağzıma bak.
Oo. <laughs>
<laughs> Şey yapıyorlar ya. Oğlu bir şey yazıyorlar. Benim ağzımı kullanıyorlar. O bir şey. Mesela Orçun yazacak. Ruçun yazıyor. Benim ağzım o de böyle. Neyse. Chat güzeldi, tatlıydı. Ee, geldiğiniz, destek verdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu da böyleydi. Sinirli Civciv de oradan hadi hadi diye puşlattırmış böyle tatlı bir şekilde. Güzel gitti yani, tatlıydı. Neyse bugün işte e, heyecanlar vesaire vesaire e, bir tık normal halimizdeki